Arkadaşlar şimdi inkılaba geçelim. Birinci sorudan hemen başlayalım. Tanzimat Fermanı sadece iç dinamiklerden kaynaklanmış olamaz. Osmanlı Devleti'nin zayıflamasıyla birlikte ülkedeki gayrimüslimler üzerindeki hakimiyetini arttırmak isteyen Batılı ülkelerin de tesiri son derece önemlidir diyen bir tarihçi Tanzimat Fermanı'nın hangi özelliğine vurgu yapmaktadır? Burada vurguyu soruyor. Neye vurgu yapmaktadır onu soruyor. Can ve mal güvenliği devlet güvencesine alınması. Hayır, yabancı bir devlet tarafından baskı alınması olmasına vurgu yapıyor. Azınlık hakları kanununda eşit kabul eden bir belge oluşu. Hayır. Ferman ilanında yabancı devletlerin etkisinin bulunması. Evet, bunu vurgulamak istiyor. Çünkü az önce de dediğim gibi yabancı devletlerin baskısını vurgulamak istiyor. Şimdi
Burada çünkü ne diyor Mustafa? Batılı ülkelerin de tesiri son derece önemli diyor.
önemlidir diyor.
Değil mi? Değil mi?
Şimdi diğer sorumuza geçelim. İkinci soru. Şöyle, tamam. Osmanlı Devleti'nin çöküş sürecinde devletin varlığını sürdürmek ve dağılmasını önlemek için bazı fikir akımları geliştirmiştir. Bu fikir akımlarından biri Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık akımı Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde yaşayanlara hangi din ve soydan olursa olsun kaynaştırarak bir Osmanlı milleti oluşturmayı amaçlamıştır. Ancak Osmanlıcılığın gerekçe bir çözüm olmadığı kısa sürede görülmüştür.
Şimdi bu parçada önemli olan neydi Mustafa? Osmanlı milletini daire içerisine almışsın sınavda. Osmanlıcılık akımı değil mi?
Evet.
Demek ki ona benzer
Hepsini Osmanlı milletine bağlı tutup Osmanlı milletinin yıkılmasını önlemek. Buna göre aşağıdaki gelişmelerin hangisi Osmanlıcılık akımının geçerliliğini yitirmiş olduğunun göstergesidir? Şıklara bakalım. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na ittifak devletlerinin yanında savaşa girmesi. Burada azınlıklarla ilgili bir şey olması lazım. Burada azınlıklarla ilgili bir şey yok. Müslüman olmayanlara bütün devlet memurları atanma bir hakkının verilmesi. Burada var ama burada diyor ki burada bu Osmanlıcılığı güçlendirecek bir şey. Burada yıkılmasını soruyor. Şimdi C'ye geçelim. Mebusan Meclisi'nde tüm Osmanlı unsurlarının temsil hakkının verilmiş olması. Bu da B ile aynı, Osmanlıcılığı güçlendirecek bir şey olarak geçiyor. Balkan milletlerinin isyan edip, bakın isyan etmesi, Osmanlı Devleti'nden ayrılması burada bir olumsuz bir durum olduğu için yıkılmasını bu sayabiliriz.
ve Osmanlıcılık akımı burada geçerliliğini yitirdiğini gösteriyor.
Yitiriyor.
Üçüncü soru.
Şimdi üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soruda ben birazcık kafam karışmıştı ama anladım, çok da şey değilmiş zaten. Bu bilgilere göre Mustafa Kemal'in aşağıdaki alanlardan hangileriyle çalışmalar yaptığı söylenebilir. İngiltere ve Fransa 12-18 Eylül 1910'da bir tatbikat yapma kararı almıştı. Bu tatbikin Picardy manevraları adı verilmişti. Bu manevralara Osmanlı ordusunu temsilen Mustafa Kemal katılmıştır. Tatbikat sırasında yaptığı gözlem ve değerlendirmeler dikkatleri üzerine toplamıştır. Burada bir kere ordu diyor. O askeri bir tatbikat olduğu için burada askeri diyebiliriz.
Mustafa Kemal Balkan Savaşları'nın sona ermesinden sonra Sofya'ya ateşi olarak atanmıştır. Bu şehirlerde sık sık üst düzey toplantı, balo ve davetlere katılmıştır. Buradan diplomatik oluyor. Çünkü zaten askeri ateşe demek diplomat olduğu için diplomatik buradan çıkarılabiliyor. O yüzden Bolu.
Bolu diyoruz. Dördüncü soruyu okuyayım ben.
Dördüncü soruya bakalım.
Mustafa Hukuk Müdafaa Hukuk cemiyetleri tarih, dil, din ve ırk bakımından kendilerini ilgilendiren bölgenin Türk ve Müslüman çoğunlukta olduğunu itilaf devletlerine ve dünya kamuoyuna gazete, kitap vesaire dağıtarak türlü yollardan anlatmaya çalışmaktaydı.
Şöyle.
Bu cemiyetler faaliyetlerini etkin hale getirmek ve kamuoyunu harekete geçirmek için bölgelerinde kongreler tertip etmekteydi. Bu cemiyetlerden bazıları gerekirse silahlı mücadeleyi de göze almışlardı.
Burada Kuvayi Milliye'den bahsediyor yani.
Aferin.
Buna göre müdafaa hukuk cemiyetleri aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Bölgesel nitelikli kuruluşlarda zaten bölgelerinde diyor. Zaten bunlarla ilgili bahsetmiş. A doğru ama diğer şıklara da bakalım. Düzenli ordu birliklerinden oluşmuşlardır. Hayır. Kuvayi Milliye yani halktan toplanan askerler olarak düzensiz ordu birliklerinden oluşmuşlardır. İhtiyaçları devlet tarafından karşılanmış, halk tarafından karşılanmıştır. İstanbul Hükümeti tarafından kurulmuştur. İstanbul Hükümeti tarafından kurulmamıştır. Hatta İstanbul Hükümeti'nin çıkardığı isyanları bastırmıştır bu cemiyetler. Şimdi
O nedenle cevabımız
Adana oluyor. Şimdi 5'e geçelim. 5. sorumuz. Heh. Bu bilgilerden hareketle Büyük Millet Meclisi'ne karşı ayaklanmanın sonuçları ile ilgili aşağıdaki hangisine ulaşılabilir diyor. Yargıların hangisine ulaşılabilir diyor. Büyük Millet Meclisi'ne karşı Anadolu'nun pek çok yerinde ayaklanmalar çıktı. Bu ayaklanmaların çıkmasında İstanbul yönetimi ve İtilaf Devletleri'nin zararlı faaliyetleri etkili oldu. 1920 yılı boyunca süren bu ayaklanmaların amacı Kuvayi Milliye'yi etkisiz hale getirmek ve bağımsızlık hareketlerini boğmaktı. Ayaklanmalara Büyük Millet Meclisi'ni uzun süre uğraştırdı. İnsan ve malzeme kaybedildi. Başta Yunanlar olmak üzere düşman hareketleri daha serbest hale geldi. Ancak her şeye rağmen ayaklanmalar bastırılarak meclisin otoritesi korundu. Bu burayı okumuştum zaten. Bakalım. Milli mücadele sürecinin uzamasına sebep olmuştur. Evet. Çünkü buna gereksiz şey harcanmış. Askeri şey, nasıl desem malzeme harcandığı için ve bunları bastırmak için bir süre harcandığı için sürecin uzamasına sebep olmuştur. Bunu çıkarabiliriz. Askeri imkanların bir kısmı gereksiz bir şekilde tüketilmesine neden olmuştur. Zaten söylemiştim. Bu doğru. Büyük Millet Meclisi çalışmalarına <laughs> ara vermek zorunda kalmıştır. Yanlış. Bakın burada diyor ki ara vermeden devam etmiştir diyor. Bakalım her şeye rağmen meclisin otoritesi korundu. Bir yerde yazıyordu. Ben o zaman görmüştüm. Bakalım.
Her şeye rağmen diyor bir kere zaten burada. Durmuştur diyemeyiz. Bütün işgaller sona ermiştir. Hayır, zaten bu ayaklanmalardan sonra Batı cephesini kurtarmak için Batı, Güney ve Doğu cephesini kurtarmak için zaten Kurtuluş Savaşı çıkıyor. O yüzden cevabımız 1 ve 2 Adana.
Tamam. Mustafa, şimdi soruları ben okuyayım. Hem sen daha iyi yorumla. Yorulma, tamam mı? Ben okuyayım, sen altları neden çizdiğini ve sorunun neden doğru şıkkının neden olduğunu açıklarsın.
Tamam.
Altıncı soruyu okuyorum o zaman ben. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaşlar sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diyor.
Şimdi hemen şıklara geçelim. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. Diyor ki zaten son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu diyor. Burada zaten bundan bahsetmiş. Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdirmiştir. Bu Mudanya'da Osmanlı Devleti'nin hukuken sona ermesini oluyor. Mondros'ta fiilen sona eriyor. Osmanlı topraklarının işgaline zemin hazırlamıştır. Evet, burada yazıyor zaten. Osmanlı Devleti savunma gücü kırılmıştır. Silahları alıp denize atıyorlarmış. O yüzden cevabımız bu.
Bu. Yedinci soruya bakalım.
Şimdi 7. soruyu şöyle.
Okuyalım. Aşağıda Urfa direnişine öncülük eden 12'lerin Fransız işgal komutanına gönderdiği notadan bir bölüm yer almaktadır. Biz Urfa sancağı halkı barışsever insanlarız. Bin yıldan beri bu topraklarda hür olarak yaşıyoruz. Topraklarımıza göz dikenleri hep pişman etmişizdir. Şimdiye dek sizin buraya belli süre için geldiğinizi sanıyorduk. Fakat bayraklarımızı indirmeniz sizin Urfa'yı işgal niyetinde olduğunuzu gösteriyor. Bu kötü niyetinizi gördük ve biz Urfalılar sizi bu topraklardan atmak için bütün gücümüzle çalışmaya yemin ettik. Bizi 12 kişi sanıyorsunuz. Oysa ki bu rakam gerçek sayımızın yanında çok küçük kalır. Zira Urfalılar sizleri buradan çıkarmaya yine de 7'den 70'e kadar yemin etmişlerdir. Buna göre Urfa halkı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor.
Diyor ki milli egemenliği benimsememişlerdir. Benimsemişlerdir diyor. Milli egemenlik burada alakalı değil, milli bağımsızlıkla ilgili bu metin. Anadolu'daki ilk silah direnişi başlatmışlardır. Urfa'da başlamıyor. Hatay 4 yolda başlıyor, söyleyemedim.
C'ye bakalım. İstanbul hükümeti ile birlikte hareket etmişlerdir. Hayır, İstanbul hükümetine karşı bile hareket etmişlerdir diyebiliriz. Bölgenin düşman işgalinden kurtarmaya kararlıdırlar. Son cümlede yazıyor zaten. 7'den 70'e kadar yemin etmişlerdir yazıyor. O yüzden cevabımız Denizli.
Denizli değil mi? Aynı zamanda milli egemenlikten ziyade burada bir bölgesel bir mücadele var değil mi Mustafa?
Evet.
Hemen 8. soruyu ben okuyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı orduları 7 cephede birden savaşmıştır. Örneğin Galiçya cephesinde Ruslarla ve Romenlerle, Makedonya'da Yunan ve Fransızlarla, Çanakkale'de İngiliz ve Fransızlar ile, Filistin, Suriye ve Irak cephelerinde İngilizler ile. Bu bilgilerden hareketle Osmanlı Devleti hakkında 4 tane şıkkımız var. Yargılarından hangisine ulaşılabilir? Yorum.
Rusya ile farklı blokta yer almıştır. Çünkü bir cephede Rusya ile savaştığı için farklı blokta yer aldığını buradan çıkarabiliriz. Savaştığı cepheler taarruz cepheleridir. Burada öyle bir şey yazmamış. Sadece buradaki ne cephesi? Kanal ve Kafkasya cepheleri, taarruz cepheleri hepsi değil. İngiliz ve Fransızlarla birden fazla cephede savaşmışlardır. Mesela Fransızlarla Makedonya ve Çanakkale'de, İngilizlerle Çanakkale ve Suriye Irak cephelerinde savaşmışlardır. Yani birden fazla cephede savaştıklarını söyleyebiliriz. Osmanlı toplumu savaşa girme düşüncesini desteklemiştir. Burada böyle bir çıkarımı yapamayız. O yüzden cevabımız Adana 1 ve 3. Şimdi 9. soruya geçelim. Şöyle.
Aşağıda Türkiye Büyük Millet Meclisi ile Sovyetler Birliği arasında imzalanan Moskova Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmektedir. Taraflar herhangi birine zorla kabul ettirmek istenen bir anlaşmaya tanımayacaktır.
Burada Sevr'den bahsediyor.
Evet. Kars, Ardahan ve Artvin Türkiye'ye, Batum Gürcistan'a bırakılacaktır. Boğazlar meselesi Karadeniz'e kıyısı olan devletlerle yapılacak bir konferansta görüşülecektir. Kapitülasyonlar her iki ülkenin gelişmesini olumsuz etkilediğinden kaldırılacaktır. Buna göre Moskova Antlaşması'nın sonuçları hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor.
Bakıyoruz, TBMM'nin uluslararası alandaki ilk siyasi zaferidir. İlk olduğunu buradan çıkaramayız. Milli mücadelenin Doğu cephesi başarı ile kapanmıştır. Doğu cephesinin tamamen kesin olarak bitmesi Kars Antlaşması ile oluyor, Moskova Antlaşması ile değil. Devam ediyoruz. Sovyetler Birliği Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Burada bahsettiğim gibi Sevr Antlaşması'nın geçersizliğini kabul etmiştir. Boğazlar konusu Avrupalı devletlerin görüşleri çerçevesinde gözlemlenmiştir. Evet, hayır söyleyemeyiz çünkü Karadenizli devletlerin şeyiyle gerçekleşmiştir diyoruz.
Evet, şimdi de son sorumuza geliyoruz. 10. soru.
10. soru.
Yurdun her tarafından 250 kadar öğretmenin katıldığı Maarif Kongresi hakkında Mustafa Kemal cephede ordu Yunanlar Cephede ordu Yunanlarla mücadele ederken Ankara'da Muallimler Ordusu cehalete karşı müdafaa programını hazırlıyor. Harp ve maarif cephelerinin ikisinde de faaliyetler var. Milli ordu vatandan düşmanı, muallim ordusu da cehalet ve zulmeti kovacak. İki hizmetin aynı zamanda gerçekleşmesi ulvi bir tesadüftür ifadelerini kullanmıştır. Buna göre Maarif Kongresi hakkında çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor.
Şimdi hemen bakalım. Cephede kazanılan başarılar eğitimden daha önemli görülmüştür. Hayır, burada böyle bir şey dememiş. Çünkü hatta bir şey var.
İkisi de.
Atatürk'ün sözü var. Diyor ki cehaletle savaş düşmanla savaştan daha az önemli değildir diyor. O yüzden birinci yanlış. Kurtuluş Savaşı devam ederken toplanmıştır diyor. Evet, burada yazmış zaten. Bir tarafta harp var, bir tarafta da eğitimle ilgili Maarif Kongresi var diyor. Devam edelim. Teslimiyet açısından ulusal nitelik, temsiliyet açısından ulusal nitelik taşımaktadır diyor. Evet, ulusal nitelik taşımaktadır. Çünkü bir milletin hem harp hem de kendi eğitimiyle ilgili ilgilenmesinden bahsediyor. Ülkedeki eğitim kurumları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştır. Böyle bir şey burada var ama buradan çıkaramayız. C yani nasıl desem Maarif Kongresi'nin bir maddesinde var ama buradan bu metinden çıkaramayız.
Evet, şimdi İnkılap tarihi dersimiz bitti.
Şimdi dine geçiyoruz.
Biraz ara verelim Mustafa. Daha sonra ne yapalım?
Tamam.
Din dersini birlikte çözelim. Din dersinde görüşmek üzere.
Görüşürüz.